Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda çok sık gelen vadeli işlemler piyasasında işlemler nasıl alınır? Yani VİOP'ta işlem nasıl alınır? Özellikle Ziraat Bankası kullanıyorum, Vakıfbank kullanıyorum gibi çok kullanıcıların olduğu bu uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle vadeli işlemler alabilmeniz için vadeli işlem opsiyon sözleşmelerinizi imzalamanız gerekiyor. Bunu internet bankacılığından ya da web internet bankacılığından Z borsa uygulamasına girerek yapabilirsiniz. Ben bugün sizler için bir tane hesap açtım. Oradan size anlatmayı düşünüyorum. Ana sayfa kısmına gelecek olursak burada sizin herkesin ana sayfası farklıdır. Burada piyasalar kısmına gelmeden önce hesabım tarafındaki viop teminat yatırma çekmeden bahsedeceğim. Sizin belirteceğiniz bir hesaba bağlı hesapta TL nakdinizin olması gerekiyor. Yani hisse sattıktan sonra VİOP'a para gönderemezsiniz. Çünkü hisse satıldıktan sonra takası T artı 2 işlem gününde geçeceği için, yani T2'de nakde döneceğiniz için siz o parayı ancak 2 gün sonra VİOP'a koyabilirsiniz. VİOP'ta en önemli kriterlerden bir tanesi teminat tamamlama çağrısı aldığınızda da hani bu şekilde teminatınızı yönetmeniz gerekiyor. Boyunuzdan büyük işlere girmemeniz gerekiyor. İlk etapta en azından tamamen öğrenene kadar. Viop teminat yatırma çekme kısmına geldiğinizde benim hesabım sizlere göstermek için açtığım için boş olacaktır. Burada yatırma kısmına geldiğimizde hesapta sizin TL'niz görüneceği için belirli bir miktarı saat sabah 9 öğlen 15.15'e kadar yatırabilirsiniz. Yine aynı şekilde çekme de bununla aynı süreye sahiptir. Buradan teminatlarınızı yatırdıktan sonra teminatınız geçtikten sonra burada teminat çekme kısmına bastığınızda çekebileceğiniz nakit tutarı olarak görünüyorsa teminatınız yatırılmış demektir. Alacağınız vadeli işlemler şeyine gelecek olursak, VİOP'tan işlem açmaya gelecek olursak burada VİOP'un her işlemin bir kodu vardır. Genellikle bu kodlar şu şekilde oluşur. Her viop kontratının başında F harfi olur. Neden F harfi olur? F futures, gelecek anlamı taşır. Bütün kontratların başında F harfi olur. Sonraki olan Harf kodları hangi dayanak varlığa sahip olduğunu gösterir. Yani bu yukarıda görmüş olduğunuz Anadolu Efes firmasının vadeli işlem kontratıdır. Yanındaki 4 tane rakam da hangi vade içerisinde işlem gördüğünü söyler. Zaten bunların altında da yazıyor. Görecek olursak 31 Ocak 2024 vadeli fiz yazıyor. Buradaki fiz demek fiziki uzlaşı demek. Diğerleri ise endeks ve döviz kontratları nakdi uzlaşıdır. Bu elektrik sözleşmesidir. Şu gördüğünüz, bunun yanında sadece vadeli yazar. Aşağı doğru indikçe mesela Enerjisa 2 02 24 29 Ocak 2024'te vade sonu fiziki uzlaşıyla son buluyormuş. Şimdi aklınıza şöyle bir soru takılabilir. Aklınıza şu şekilde bir soru takılabilir. Siz bu aldığınız işlemi biz işte Şubat'ın sonuna kadar ya da Ocağın sonuna kadar taşıyacağız mı gibi bir soru takılabilir. Hayır, işlemi aldıktan sonra isterseniz kârdayken isterseniz zarardayken kapatabilirsiniz pozisyonunuzu. Şimdi ben burada bir pozisyon örneği vermek istiyorum. Akbank hissesinden bir pozisyon örneği vermek gerekirse bunun üzerine tıkladığınızda genellikle yakın vade kontratlarından işlem yapılır. Bu da vade sonuna son 2 gün kala artık içerisinde bulunduğumuz vadede işlem gören kişiler, işlem yapan kişiler ya da robotlar pozisyonlarını gelecek vadeye taşıyacağı için genellikle yeni pozisyon açıyorsanız eğer vade süresine son 2 gün kala bir sonraki vadeden işlem açmayı tercih ederiz. Taşınmadan yani son güne bırakıp da kapatamama durumu ya da makasın çok açılmasından dolayı kapatamama durumumuz olmasın diye biz bu şekilde bir şey yapıyoruz. En azından ben o şekilde kullanıyorum. Şimdi siz burada görecek olursanız F alt tire Akbank 0124 yazıyor. Siz Akbank'ı longlamak istiyorsanız, yani Akbank'ın yükselişinden para kazanmak istiyorsanız longlayacaksınız. Burada bizde genellikle Türkçe olduğu için al ya da sat yazar. Al kısmına bastığınızda karşınıza o anki fiyat, adet, emir, geçerlilik tarihleri görünür. İlk başlayanlar genellikle limit emrinin kullanılması gerektiğinin üstünde duracağım. Burada şartlı emirler de verebilirsiniz. Şart emirler işte bu fiyattan küçükse bu fiyatın üstüne çıktığında al, bu fiyatın altına düştüğünde stop ol gibi şeyler şartlı emirlerle kullanılabiliyor. İşlem yapabiliyorsunuz. Şimdi Vadeli işlemlerde açtığınız her bir kontrat, yani burada 39.23'ten bir tane aldığınız zaman siz 100 adet Akbank hissesi almış olursunuz. Yani pozisyon büyüklüğünüz ne olur? 3923 TL olur. Eğer bir kontrat işlem açacak olursanız. Eğer ki 10 kontrat açacak olursanız burada 39.000 TL Akbank pozisyonu açmış olursunuz. Her bir kontrat 100 TL olduğu için 10 kontrat açarsanız 1000 lot siz ne yapmış oluyorsunuz? Akbank longlamış oluyorsunuz. Long nasıl kapatılır? Öncelikle siz bunu aldıktan sonra hesabınızda hesap kısmına geldiğinizde portföyüm kısmında siz bunu göreceksiniz. Yani Akbank yanında long yazar, 10 kontrat yazar ya da Akbank 10 yazar, o anki açtığınız maliyet fiyatı yazar. Bunun üzerine basarak az önceki ekrana yönlendirir. Yani bu ekrana yönlendirir sizi. Daha sonrasında ne yaparsınız? Elinizde 10 kontrat varsa sat tuşuna basarsınız ve buraya 10 kontrat yazdığınızda 10 eksi 10 eşittir 0, bütün pozisyonunuzu kapatmış olursunuz. Ancak siz buraya elinizde 10 kontrat long taşırken 20 kontrat sat yaparsanız öncelikle 10 eksi 20 olacağı için öncelikle 10 kontrat longlarınız kapatılır. Daha sonrasında da üzerinde 10 kontrat short açılmış olur. Vadeli işlemlerin karşı bacakları, çaprazları genellikle alımla kapatılır. Yani ters işlemle kapatılır. Bir long yönlü işlemin kapanışı short ile, short yönlü işlemin kapanışı long ile olur. Şimdi long tarafını anladığınızı düşünüyorum. Short tarafına gelelim. Eğer ki sizin elinizde Akbank sözleşmesi yok ve siz Akbank'ın düşeceğini düşünüyorsunuz ve bu düşüşten para kazanmak istiyorsunuz. Bu durumda bu ekrana geldiğinizde hesabınızda Akbank kontratı yok olduğunu varsayarak anlatıyorum. Sat tuşuna basıyorsunuz. Şimdi 39.24'ten 10 kontrat sattığınızda siz 1000 lotluk Akbank shortlamış oluyorsunuz bu durumda. Dolayısıyla ne oluyor? Akbank düşerken siz para kazanmış oluyorsunuz. Daha sonrasında ise siz bu işte kar ettiniz, zarar ettiniz. Artık orasını zaman bilir. Karda ya da zararda bu pozisyonu kapatmak istiyorsunuz. Yine bu ekrana geldiğinizde ya da hesabım içerisindeki ekrana geldiğinizde bu defa elinizdeki eksi 10 olan Akbank sözleşmesine alım yönlü olarak kapatmanız gerekiyor. Bu defa al kısmına giriyorsunuz. Elinizde 10 kontrat shortunuz varsa buraya 10 kontrat al yaparsanız eksi 10 artı 10 dediğiniz zaman pozisyonunuz sıfırlanmış olur. Pozisyonunuz tamamen kapanmış olur. Ancak buraya siz daha fazla kontrat yazarsanız önce shortlarınız kapanmış olur mantıken, daha sonrasında da longa dönmüş olur sistem. Aslında burada en basit anlatılabilecek şekilde vadeli işlemlerde ilk yapılabilecek işlemler budur. Daha sonrasındaki bunun teminat yönetme işlemi geliyor. Teminat yönetme işlemi ise kurumdan kuruma farklılık göstereceği için aslında burada şu şekilde oluyor, kesin bu şekilde oluyor diye bir şey demem doğru olmaz. Çünkü bazı kurumlar Takas Bank'ın belirlediğinin üzerinde teminat istiyor. İki katı istiyor, üç katı isteyen var ya da Takas Bank'ı belirlediği teminatla çalışan kurumlar var. Bu değişiyor arkadaşlar. Bu da Takas Bank'ın belirlediği teminatlar aslında bize kaldıracı veriyor. Pozisyon büyüklüğü, yani pozisyon büyüklüğü neydi? Sözleşmenin büyüklüğü neydi? Her bir sözleşme 100 hisseydi. Elinizdeki aktif fiyatı pozisyon büyüklüğüne çarparak bulduğunuz işlem hacmini teminata bölerseniz ne olur? Kaldıraca ulaşmış olursunuz. Yani şöyle özetleyelim. 39.28 fiyatla 10 kontrat elimizde Akbank long'umuz var bizim. Bunun pozisyon büyüklüğü neydi? Her bir kontratın 100 hisseydi. Yani 39.280 TL bizim bir pozisyon büyüklüğümüz var. Bunu da hesaplarken Takas Bank'ın bize vermiş olduğu teminat neydi? Hemen bakayım. Bizim her bir kontrat için Takas Bank bugün itibariyle 630 TL bir şeye ihtiyaç duyuyor. Başlangıç teminatına ihtiyaç duyuyor. Hemen onu da hesaplamak gerekirse 39.28 bizim anlık fiyatımız. 39.28'i bir kontrat 100 hisse büyüklüğünde 39.28'i yüzde çarparsınız. Daha sonrasında da başlangıç teminatı neymiş? 630 TL'ymiş. 3928 lirayı 630'a bölerseniz 6,23 olarak görünecektir. Yani Akbank'ın kaldıraç oranı neymiş? 6,23, 6,24 olarak bulmuş oluyoruz. Bir de bizim Takasbank'ın şöyle bir durumu var. Siz açtığınız pozisyon, yani başlangıç teminatının üzerinde de %30 bir fazla teminat bulundurmanız gerekiyor. Yani VİOP'taki bütün paranızın tamamını kullanamıyorsunuz. VİOP'a 100.000 TL para yatırdıysanız bunun %35'i nakit olarak anlık piyasa koşullarının dalgalanmasından dolayı bunun nakit olarak durması gerekiyor. Yani 35.000 TL'sini kullanmamanız gerekiyor ki sürekli margin call diyelim. Yani teminat tamamlama durumu sizde olmasın. Sürekli müşteriler aranmasın ya da sürekli müşterilere teminat tamamlama bildirimi gitmesin diye %35'lik bir serbest teminat bulundurulur. Geriye kalan 65.000 TL'nizle, 100.000 TL üzerinden örnek veriyorum. 65.000 TL'nizle bu başlangıç teminatlarını göz önünde bulundurarak işlem alabilirsiniz. Eğer sorularınız olursa da bana Twitter'dan DM yoluyla ulaşırsanız birazcık daha detaylı anlatırım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.